Krizler çağında yaşıyoruz. İklim krizi, gıda krizi, enerji krizi, göç krizi derken bugün ilk kez belki benim kullandığım bir hekim olarak benim kullandığım bir tabirden bahsedeceğim. Üreme krizi, fertilite krizi. Fertilite üremek demek, infertilite de çocuk sahibi olamamak anlamına geliyor. Evet, günümüzde insanlar daha önceki çağlara göre, daha önceki yıllara göre hem erkeklerde hem kadınlarda çocuk sahibi olabilme yeteneğinde, üreme potansiyelinde ciddi bir düşüş söz konusu. Erkeklerde sperm kalite ve sayısının düştüğünü daha önceki yıllara göre, kadınlarda ise yumurta kalitesinin sayısının düştüğünü biliyoruz. Ek olarak üremenin önünde birçok engel olacak durumla da daha sık karşılaşıyoruz. Mesela kadınlarda tembel yumurtalık, polikistik over sendromu dediğimiz durum eskiden %10'larda görülürken şimdi her 4 kadının birinde neredeyse görülüyor. Çok daha sık yumurtlama problemiyle seyreden ve çocuk sahibi olmayı güçleştiren bir durum. Keza endometriozis dediğimiz genç kadınlarda sık gördüğümüz bir durum var. Ağrılarla, adet döneminde ağrılarla ve çocuk sahibi olmada güçlükle karşımıza çıkıyor. Eskiye göre daha sık görüyoruz. Erkeklerde sperm değerlerinde bozulmayı görüyoruz. Hatta Dünya Sağlık Örgütü 2010 yılında kriterlerini, spermlerin normal dediği kriterlerini gevşetmek zorunda kaldı. Çünkü daha önceki kriterlere uyan sperm değeri oranı giderek azalıyordu. Sperm değerleri kötüleşiyordu ve normal sperm kriterlerini revize etmek, güncellemek zorunda kaldı. Daha esnetti kriterlerini. Sonuç olarak hem kadınlarda hem erkeklerde üreme potansiyelinde bir düşüş var. Üstelik üreme, yani çocuk sahibi olabilme imkanını birçok insan artık 35 yaşından sonra elde ediyor. Eğitim, kariyer, iş imkanları derken, hayatın bize getirdikleriyle mücadele ederken çocuk sahibi olmayı bir kenara bırakıyoruz ve birçok kadın ve erkek 35 yaşından sonra böyle bir yola girebiliyor. Bu yaşlarda hem kadınlarda yumurta kalitesinin ve sayısının azaldığı hem de erkeklerde sperm kalitesinin azaldığı yaşlar 35 yaşından sonraki yıllar. Dolayısıyla bir de bu var. Yani çocuk sahibi olabilmek için uygun koşullara ancak daha ileri yaşlarda erişebiliyor insanlar. Sonuçta tüm bu faktörleri birleştirdiğimizde günümüzde insanlar bundan 50 yıl öncesine göre yarı yarıya çocuk sahibi olabilme şansını kaybetmiş durumdalar. İşte buna ben fertilite krizi, üreme krizi diyorum. Peki bu duruma karşı neler yapabiliriz? Şimdiden genç insanlara, özellikle henüz daha evlenmemiş insanlara ya da evliliğinin başında olan insanlara bu tavsiyelerde bulunmayı önemsiyorum. Bu tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Neler yapabiliriz? İlki düzgün beslenme. Bütün hastalarıma da bunu söylüyorum. Üremenin sağlıklı olması için beslenmenin sağlıklı olması lazım. Düzgün üreme, sağlıklı üreme, sağlıklı beslenme ile başlıyor. Günümüzde özellikle ambalajlı gıda tüketimi, bu junkie food diye İngilizce kaynaklarda geçen abur cubur gıda tüketimi çok fazla ve bunlar çok kolay kilo aldırıyorlar. Yüksek kilo, hareketsizlik, tüm bunlar birleştiği zaman kadınlarda yumurta kalitesini, erkeklerde de sperm kalitesini ve sayısını bozuyor. Öyleyse düzgün, dengeli ve yeterli beslenme çok önemli. Abur cubur nevi gıdalardan, hazır gıdalardan uzak durmak, karbonhidrattan kısıtlı beslenmek, Sağlıklı üreme için vazgeçilmez. İkincisi egzersiz. Haftada 2,5 saat egzersiz yapan kadın ve erkeklerin üreme şansı hiç hareket etmeyenlere göre bariz olarak daha fazla oluyor. Öyleyse hayatımızda mutlaka egzersiz, hareket olmalı. Ağır egzersiz de üremeyi bozuyor. O yüzden çok ağır spordan kaçınmalıyız ama haftada 2,5 saatlik orta tempo yürüyüş, orta tempo koşu şeklinde egzersiz mutlaka bulunmalı. Üçüncüsü ve çok önemli bir diğer faktör üreme potansiyelimiz ne? Boyumuzu biliyoruz, ayak numaramızı biliyoruz, istersek zekamızı ölçtürebiliyoruz ama üreme şansımız konusunda birçoğumuzun hiçbir kaygısı, derdi yok. Oysa bu çok önemli. Günümüzde insanların üreme potansiyelinin azaldığını söylemiştim. Çok fazla bu tür hasta görüyorum. Hastamız bize geliyor, örneğin 6 yıllık evli ve hiç bu konuyu ciddiye alıp bir üzerine düşmemiş ya da sağlıklı bilgi alamayacağı bazı kuruluşlara başvurmuş. Nihayetinde bize geliyor, bakıyoruz örneğin 30 yaşındaki bir kadının yumurta rezervi 40-42 yaşla uyumlu. Ya da 20-22 yaşındaki bir kadın geliyor, çeşitli şikayetleri var. Hiç bu gözle bakılmamış ama biz bir yumurta rezervine bakıyoruz ve çok azalmış yumurta rezerviyle karşılaşıyoruz. Ya da çocuk sahibi olmayı ertelemiş, evliliğinin ilk yıllarını da bu çocuk sahibi olmayı düşünmemiş bir erkek başvuruyor. Sperm değerlerine bakıyoruz. Çok ağır sperm bozuklukları görüyoruz. Dolayısıyla burada üreme potansiyelim ne kadar sorusunu kendimize sormamız ve bunu test ettirmemiz lazım. Adetin ikinci, üçüncü günü yumurta rezervi için ultrasonla ölçüm ya da FSH ölçümü veya AMH ölçümü kadınlarda yumurta rezervi, üreme potansiyeli konusunda bize bilgi verir. Erkeklerde de 2-3 günlük bir cinsel perhiz sonrası, 2-3 günlük boşalmama dönemi sonrası bir sperm örneği vermek, ileride çocuk sahibi olmayı düşünüyor olsak bile bugünkü tabloyu görmek, üreme şansımızı görmek, bu konuda fikir sahibi olmak bizim için çok kıymetli. Varsa sorunların erkenden düzeltilmesini, ağır problemler varsa çocuk sahibi olmak için doğru tedaviye zamanında kanalize olmayı sağlar. Sonuç olarak evet, bugün insanlık bir enerji krizi, bir gıda krizi, bir mülteci krizi gibi üreme kriziyle de karşı karşıya aynı zamanda ve buna karşı da bilinçli hareket etmek çok önemli.